Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün hologramlı, hologramsız kart açtım. Bu arada odamda da Arda var. Bakın bu kutudan bir de başka kutu almıştım. Onu yanlışlıkla attım. He arkadaşlar, bir de bunları açmıştım. Video yapacağımı unuttum. O yüzden geri kartları için koydum teker teker. Şimdi açmaya başlayacağız. Şimdi bir tutayım, görebiliyorsunuz. Yalnız buradaki kartları değil, Toy Box'u, hediye paketini falan da göstereceğim. Şimdi açıyorum. Buradan böyle bir rozet gibi bir şey çıktı. Bir tane daha rozet çıktı. Ne rozetiymiş? Ronaldo. Şimdi nedense bir tane daha rozet çıktı. Bunlar rozet mi? Heh. Şimdi böyle Gavi, ay Pedri çıktı. Gavi demiş. Ondan sonra Cengiz Ünder çıktı. Şimdi içindekileri de almaya çalışıyorum. Bunu da. Oy! Mauro Icardi çıktı. Dur ben bir şunları ayırayım. Açtıklarımı şuraya ayırayım. Tamam. Başka bir şey var mıymış? Yokmuş. Tamamdır. Şimdi yine açıyoruz. Arkadaşlar siz görün diye tepeden. Evet, direkt tekledik. Bakın neymiş bu? Serge Granda varmış. Mateko var. Oo, tekrar Mauro Icardi. Gördüğünüz gibi bunları şimdi koyuyoruz. Bakalım, rozet var içinde. Şimdi şu şekilde. Ekran biraz bulanık gözüküyor. Durun ben bir düzelteyim. Düzelttim. Şimdi bir tane daha açıyoruz. Şunu da şuraya. Bu şekilde.
Ay arkadaşlar yanlışlıkla durdurdum da. Bakın karttan şey çıktı. Bu çıktı yine. Bir tane daha rozet var. Bu kimmiş? Buradan okumuyor da bakayım. Cenk Tosun. Bir de bu kartlar çıktı. Bunu koyduk. Bu var. Bir de bu. İkisi. Şimdilik başka. Bu da dolu. Birazdan da normalleri açacağız. Şunları koyayım. Tamam. Ne çıkıyor yorumlara? Uy. Bakın. Bir de Paolo çıkmış. Paolo Luis. Ben rozetleri göstermeyeceğim artık. Zaman kaybı oluyor. Rozetler de zaten şunlar. Bakalım. Bu sefer de mavi kutu açıyoruz. Bundan acaba ne çıkacak? Kesin Martinez falan vardır. Şöyle. Dur, dur, ekran çık. Şöyle. Ve aynısı. Yok ya, Martinez çıkma. Ve bu da son. Brezilya Arsenal. Şimdi bitmiş mi? Son bir tane yok. Oo, daha 9 tane büyük kutu var. Bakayım bunların altında da mı? Tamam yok, 3 taneymiş. Şakasına 9 dedim. Rozetleri hiç göstermeye gerek yok. Bu şekilde.
Alıyoruz. Ne çıktı yorumlara. Aa yine ay Allah kahretsin. Yine aynısı. Bu üç çıktı. Tam Ronaldo çıkana kadar kutu açacağız. Şu şeylere gerek yok ya. Oyuncu simgelerine hiç gerek yok. Bakıyoruz. Oyuncu simgeleri düştü. Gördüğünüz gibi. O 6 dakika olmuş. Of, Nishi Şiir ve Federico diyemiyorum. Neyse. 6 dakika olmuş. Devamı part 2'de.